Sayın Mesut Doğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli genel başkanlarımız, değerli genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, çok değerli basın mensupları, Saadet Partisi ve Gelecek Partimizin çok değerli mensupları, öncelikle hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim yapmakta olduğumuz bu grup toplantısını hayırlara vesile kılsın inşallah. Son bir aydır Filistin'de yaşanan vahşetin gölgesinde bir süreç yaşıyoruz. Tabiri caizse tüm İslam alemi olarak her anımız ve her anımızdaki dersimiz Filistin, konumuz Filistin ve en önemlisi imtihanımız Filistin. Biraz önce de ifade edildiği gibi biz üç arkadaşımızla beraber 3 Kasım günü Gazze sınırında Gazze ile ilgili bir çalışma yapma niyeti ve hedefiyle bir seyahat gerçekleştirmiş olduk. Ve çalışmamız 4 gün sürdü. 4 gün boyunca görmemiz gereken her şeyi gördük. Görüşmemiz gereken herkesle de görüşmüş olduk. Ve bu 4 günlük çalışmamızı bir rapor haline getirdik. Nasip olursa milletvekili arkadaşlarımızla bugün bu raporu saat 17.30'da kamuoyuyla inşallah paylaşmış olacağız. Elbette ki şunu da ifade etmek isterim ki gördüğümüz her şeyi yazmamız veya gördüğümüz her şeyi konuşmamız mümkün olmayacak. Ama ben bu grup toplantısı vesilesiyle yapmış olduğumuz bu çalışma ve Filistin'le ilgili düşüncelerimi birkaç cümlede ifade etmek isterim. Birincisi, Filistin'de bu vahşet, bu soykırım başladığı anda biraz önce grup başkan vekilimizin de ifade ettiği gibi Saadet Gelecek grubu olarak bir grup önerisi verdik. Gazze'de yaşananların yerinde tespiti için bir heyet oluşturalım diye. Ama maalesef AK Parti bu önerimizi reddetti. Gerekçe olarak da buranın Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu, bir sivil toplum örgütü olmadığını ifade ettiler. Aradan bir hafta geçti. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Filistin başlığıyla bir çağrıda bulundu, toplantı icra etti. Ben de İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi olarak toplantıya katıldım. Toplantı sonunda bir basın açıklaması yapıldı ve o basın toplantısında Gazze'de yaşananları Gazze'de incelemek üzere bir heyetin oluşturulacağını ifade ettiler.
Aradan zaman geçti ama bu konuda hiçbir adım atılmadı. Biz mecburen Saadet Gelecek Grubu olarak bir inisiyatif aldık. 4 arkadaş olarak gittik, çalışmalarımızı icra ettik. Pazartesi günü döndük. Salı günü yani dün İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'ndan aradılar bizi. Dediler ki 20 Kasım günü Gazze'de olan her hadiseyle ilgili çalışma yapmak üzere Mısır'a 5 günlük bir heyet gönderilecek. Buna katılıp katılamayacağımızı sordular. Nereden bakarsanız bakın tam bir tutarsızlık. Bizim bu anlamda AK Partili arkadaşlara söyleyebileceğimiz tek şey var. Allah sizi bildiği gibi yapsın. İkinci olarak ifade etmek istediğim durum işte şu. Biz bu çalışmayı başlattığımızda niyetimiz Gazze sınırı ile Kahire arasında bu çalışmayı yürütmek. Ama maalesef buna vakıf olamadık. Çalışmamızı Kahire ile İsmailiye arasında yapmak durumunda kaldık. Çünkü Mısır hükümeti tabiri caizse Refah sınır kapısındaki tedbirini İsmailiye'ye kadar çekmişti. Oradaki fiili durumdan dolayı. Ama orada yaşadıklarımızı anlatmadan sadece şunu söylemek isterim ki keşke birileri bizim Gazze sınırına gitmemizi engellemek için kullandıkları yetkiyi İsrail'in Gazze'ye girmesini engellemek için kullanmış olsalardı. Ama bunu yapanların niyetini bildiğimiz için bu noktada çok da şaşkınlık içeren bir tavrımız olmadı. Üçüncü ifade etmek istediğim husus, bütün dünya biliyor ki İsrail Gazze'yi boşaltmak istiyor. Bunu yaptığımız görüşmelerde de gördük, hissettik, yaşadık. Ama buradan açıkça ve net olarak ifade etmemiz gerekir ki Gazze'ye yardım adı altında Gazze'nin boşaltılmasına yardım etmek Gazze'ye ve Filistin davasına yapılabilecek en büyük ihanettir. Bunu yapmayı aklından geçirenlere bu meclisi dar edeceğimizi burada mutlaka ifade etmek isteriz. Çünkü bu basit bir olay değil. Çünkü bu basit bir yaklaşım değil. Biz ülke olarak bu meseleye hem insani hem imani hem de milli bir mesele olarak bakıyoruz. Bu mesele insanidir çünkü Gazze'de yaşanan büyük bir vahşet var, büyük bir soykırım var.
Filistin meselesi imani bir meseledir çünkü Gazze Filistin'dir. Filistin Kudüs'tür. Kudüs Mescid-i Aksa'dır ve Kudüs bütün Müslümanların baş şehridir. Bu bizim vazgeçilmez bir davamızdır. Milli bir meseledir çünkü İsrail'i yönetenler açık, aleni diyorlar ki bu savaşı biz Tanrı için yapıyoruz ve Tanrı'nın vaat ettiği o vaat edilmiş topraklar bizim ana hedefimizdir. O vaat edilen topraklar içerisinde ise bizim de bölgemiz var ki öyleyse Filistin'i savunmak sınırlarımızı savunmaktır. Ve son olarak şunu ifade etmek isterim ki böylesine bir yaklaşım sonrasında şöyle düşünülebilir. Sanki biz bir Yahudi düşmanıymışız gibi, sanki bir Müsevi düşmanıymışız gibi bir görüntü ortaya çıkabilir. Ama biz asla bir Yahudi düşmanı değiliz. Olamayız da inancımız gereği. Biz asla bir Müsevi düşmanı değiliz. Olamayız da inancımız gereği. Ama Siyonizmin hedefin tam karşısındayız. Şunu biliyoruz. Siyonistler asla ve asla vaat edilmiş toprak veya vaat edilmiş topraklardan vazgeçmeyecekler. Ama onlar da bilsinler ki bu coğrafyada bir tek milli görüşçü kaldığı sürece asla ve asla hedeflerine ulaşamayacaklar. Filistin meselesi siyasete alet edilecek bir konu değildir arkadaşlar. Filistin siyasi emele alet edilecek, feda edilecek değil, kendisi için feda edilecek bir konudur. Bundan dolayı bizim Saadet Partisi, Gelecek Partisi olarak tek hedefimiz var. Akşam evimize döndüğümüzde çocuklarımızın gözüne bakabilmek. Yarın bu coğrafyanın geleceği olan gençlerin gözüne bakabilmek. Ve en önemlisi yarın ahiret günü bu toprakları bize bırakabilmek için şehit olmuş ecdadımızın gözüne bakabilmek, yüzüne bakabilmek. Duygularımı bu şekilde ifade ettikten sonra tekraren grup toplantımızın hayırlara vesile olmasını niyaz ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Evet, Sayın Mesut Doğan'a teşekkür ediyorum. Şimdi Gelecek Partisi Denizli Milletvekilimiz Sayın Sema Silkin Ün'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.